Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda arkadaşlar yanımda yedi buçuk milyon dünyalar tatlısı bir Rakan var. Kendisiyle yeni arkadaş oldum ve baktım adamın yedi buçuk milyon Rakan'ı var. Bayağı bir sohbet ettim adamla. Yani inanılmaz sohbet ettim. Çok eğlenceli birisine benziyor kendisi. Bayağı soru sordum. Sizlere video içerisinde de Rakan'ın neden oynadığını, ne yaptığını, neleri sevdiğini falan anlatırım. Çok tatlı birisi gerçekten. Ya genelde normal oyun oynuyor. Biz de normal oyun girdik ve adama sordum neden hani Rakan oynuyorsun? Çok beğendiğini söyledi ve ilk çıktığından beri sadece Rakan oynuyor adam. İşte bir ara xayah falan da oynamış ama işte Rakan o tipi birisi kendisi. Yani ben de onun yanına gittim, xayah aldım. Bakalım Xayah'la beraber nasıl olacak oynayışımız falan filan. Ya merak ediyorum yani. Şimdi iyi de oynar diye düşünüyorum ama hani böyle adam altın liginde sonuçta çok fazla solo queue oynamıyor altın ama yedi buçuk milyon Rakan'ı var. yedi buçuk milyon ne oğlum? Ya benim kassadin puanlarımı toplasanız zaten üç milyon falan zor eder, öyle diyeyim yani. Bütün hesaplar beraber bir de yani. Bir hesabımda hiç bir milyon bile yok yani. Adamı bir challenger simgesini göstereyim dur. <laughs> Adamı söylemedim ben Challenger'ım falan filan diye, hatırlamıyorum ya söyledim mi? Belki söylemişimdir de. Neyse. Oyunumuza geçelim abi. Bakalım nasıl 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 olacak oyunumuz. Şöyle güzel kayıtladık ha. Uzaktan üç tane vuruş attım ama Leona ile Miss Fortune'un anlık hasarı gerçekten çok fazla. O yüzden birazcık zorlanabiliriz. Ben de xayah oynamayı çok seviyorum aslında. Yanımda böyle bir Rakan varken ayrı bir güzel olacağına eminim. Emotum çok güzel diyor. Challenger emote'dan bahsediyor herhalde. Güzel. Ah çekemedim ya üçlü. Neyse güzel abi. iki level erken avantajını alıp bir atak yaptık. Gayet iyi oldu. Bu arada ben A D carry videosu olarak aslında Caitlyn oynamak istiyordum. İşte First Strike'lı çok güzel bir build'i var. Ama ilk A D carry videosu sanırım hani geri döndüğümden beri Rakan'la beraber xayah olacak ve çok güzel olacağına eminim. Bir tane vursam yeter. Nice. Güzel. Elimizden geldiğince rakibi dürtmeye çalışıyoruz. Yani bot lane oynarken matchup'a göre oynamanız lazım. Bu arada matchup'ımızda da zaten güçlüyüz ve erken iki level olup baskı kurmaya başladık. Bu arada adama şeyi de sordum. Hani en çok sevdiğim matchup ve en sevmediğim matchup'ı sordum. Karşımda Lux olunca onu ezmeyi çok seviyorum dedi. Bir de Nautilus'e karşı oynamayı hiç sevmiyormuş. En sevdiği kostüm de Cosmic Rakan'mış. O yüzden ben de Cosmic xayah oynuyorum onun yanında. Vallahi mutlu oldum. Miss Fortune'u keseriz. Oy çok güzel. Çok güzel kesmedik mi? Movement'lar efsane gerçekten. Nice. Şimdi burayı ittirelim. Zaten yavaş yavaş ittirecek. Hem biz base'imizi alırız. İlk eşya ee...
<laughs> Adam adam çok tatlı ya. Konuşmalarımızı falan görseniz başta durdurup istiyorsanız bakabilirsiniz, videoda gösterdim. Böyle çok çok cana yakın konuşuyor adam. Çok hoşuma gitti gerçekten yani konuşması. Neyse, Kraken alacağız. Daha sonrasında Navori alacağız. Xayah zaten güçlü bir şampiyon. Karşıda Assassinler, Masassinler, Hecarim, Mekarim, Leona falan varken yani bize atladığında bu şampiyonları ultiyle dodge'layabildiği için ayrıca güzel bir hasarı olduğu için çok da iyi bir şampiyon. Onu sizlere söyleyeyim. Aa, Q kaçtı. Biz çok iyi oynuyoruz bu çocukla. Bakalım bir maç mı atarız, iki maç mı bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Xayah oynaması da çok keyifli olduğu için fena sardı beni. Karşıda da altı yüz K mı ne Garen vardı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle O T P'lerle video istiyorsanız söyleyin. Ben birkaç tane ekledim çünkü beş altı milyon team'e falan da var. Ah be kankam. Ah be kankam. Alıyorduk onu ha. Birazcık şöyle tüyleri biriktireceğim. Engage falan yersek diye. Direkt çekerim abi ama. Aha. Aa nasıl? Flash attı son anda, yoksa sabitliyordum yerine adamı galiba. Cleanse'i de doğru bastım mı emin değilim. Yani tutuştuğuna basmak istiyordum aslında da neyse güzel. İyi kaçtı. Ödüm koptu lan nafiri şey basınca. Keşke bir yüz gold daha kalabilseydim koridorda. Neyse. Bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Çok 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 felaket bir arkadaşım var. Adamın şampiyonunun puanına çok şaşıracaksınız. Instagram'dan falan konuşuyorum öyle diyeyim. Onunla da video çekmek istiyorum. Like'larınızı esirgemeyin. Bir arkadaş demiş lan yeni başladın YouTube'a like istiyorsun. Neyse moralimi bozmayacağım. Ya olay bu değil. Ben size olayı açıkladım ama açıklamama gerek bile yok. Yani daha fazla. Sizleri genel seviyorum biliyorsunuz benim takipçilerim. Şimdi koridoru birazcık böyle tutsak iyi olur. Bam güm vurabiliriz aslında da. Şu an böyle kalması okey koridoru. Yani geldiklerinde adamları bir tokatlayalım. Flash'im yok. En azından ultim de geldiğinde rahatlarız diye düşünüyorum. Bu arada birisiyle daha girdik. Üçüncü bir kişi var. Bu çocuğun kardeşiymiş de. Hatırlamıyorum kimle girdiğimi ya oyuna. Üçüncü bir kişi var arkadaşımız ama kim bilmiyorum. Şaka olabilir aslında. Ya belki Zed'dir bilmiyorum ama. Ödüm kopuyor. Alabilir miyiz lan? Yok, bende hiç skill yok. Bir daha zıplatman lazım. Ya şu oyunda gerçekten kibar insanlarla oynamak çok zevkli.
Sen değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen?
Ben o yüzden çok hoşuma gitti adamın mesaj atışı falan. Genelde egolu ve kibirli olan insanlar olduğu için O T P M O T P çok hoşuma gitmiyor. O yüzden öyle anlattım ben de. Nice. Şimdi aslında bir reset istiyoruz biz ama bir wave daha ittirebiliriz diye düşünüyorum. Biz burada bir reset alalım. iki bin param var. Hiç ekstra zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum. İlk eşyamızda bayağı bir güçlendik. Bunun üzerine ayakkabı ve Navori lazım. Adamla şey konuştuk. Yani en sevdiği kostümü Cosmic olduğunu söyledi. Ben dedim ki ben de eskiden Kassadin O T P'ydim dedim. Dedim ki benim de en sevdiğim kostüm Cosmic River Kassadin diye. O da dedi ki kostümler beraber çıkmış dedi. iki bin on yediden beri oynadığı için o zamanlarda biliyor. Böyle kendimi gizledim birazcık ama. Gel girdim. Nice. Nasıl adamı sabitleyemedim bilmiyorum ama çok güzel bir play yaptık adamla. Gel lan buraya. O geri gel. Bu arada şöyle bir bakacağım. Aa, gel gel gel. Yakalarız onu Shaco'yla. Nice. Gel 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 gel. Burada şeye Miss Fortune. Aha, Miss Fortune burada. Go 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 go. Bunları da alıyoruz. Ama Miss Fortune'un flash'ı var. Bunların flash'ları duruyor. Nice. Birini aldık. Bu da diğeri ama onu yakalayamam gibi ya. Flash'ı var ve hızlı koşuyor pasiften. Neyse. Top lane düştü diyor adam. Sıkıntı yok. Biz Rakan'la halledeceğiz. Bu arada ejderi falan almamız lazım sanırım. Girdik girdik. Çok iyisin be Rakan. Xayah'ın kombolarına bayılıyorum ya. Çok iyi sabitliyoruz. Bu arada buradan mid'e falan dönsek bir şey yapabilir miyiz ya? Ward'lu olabilir. Nice. Değilmiş. Mid'i bence keseriz ya. Gel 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 gel. En azından bunu keselim. Yani Garen zor da. Adam kaçacak sandım, ulti attım ya. Neyse iyiyiz. Bence bir ejder alalım ya ilk önce. Bir de ejdere bakalım abi. Bu arada videolar nasıl gidiyor? Hoşunuza gidiyor mu arkadaşlar? Ben takip ediyorum da yorumlar çok güzel. Yani sizleri böyle görmek beni motive ediyor. Daha fazla video çekisim geliyor. Ben de elimden geldiğince güzel content çıkarmaya devam edeceğim sizin için. Öyle söyleyeyim yani. Bu arada base'e gidebiliriz. Navorin bitmiş. Ben yedi sıfırım, çok güçlüyüm. Ama Rakan olduğu için Garen'i keseriz herhalde ya. Garen çok adil bir şampiyon değil ama hallederiz. Let's go! Ay!
Huu, let's go. Bence adam benim Xayah oynayışımı beğendi. Bence. Sorarız onda. Siz de beğendiyseniz like'ı patlattınız. Şimdi topa gidip Hecarim'e patlatacağız. Gelin. Oğlum ben şimdi anladım lan Xayah'la Rakan'ın uyumunu ve milletin ikili... Aa. Yani neden milletin Xayah Rakan beraber premade girdiğini şimdi anladım yani. Beraber oynaması çok zevkliymiş lan. Çok yakın bir arkadaşınla sarar yani. Bu arada karşı Garen altı sıfır tamam. Çekişmeli olacak oyun. <laughs> Biz kuleleri oynayalım. Top kulesini de alalım buradan ama bot kulesini vereceğiz sanırım ya. Garen on dört level'mış oğlum. Oha! Abi şimdi bir Dominik alalım arkadaşlar. Level'ımız daha düşük, on level'ım diye Blood almak istemiyorum. Blood'ı böyle on dört on beş level'da çekmek güzel oluyor. Dominik üzerine Blood alalım bence. Güzel olur. Şimdi bu Garen bilmiyorum on dört level, benim en azından on bir olmam lazım ve Garen'e her türlü flash'ımın olması gerekecek. Hecarim, Garen, Leona hepsi birlikte üstüme atlarsa sıkıntı yaşarız yani. Gel gel gel. Oğlum adama vuramadım. Dominik şart. Maçı kaybetmeyelim. Gelin şöyle karşı kırmızıya çökelim ya. Kaldırdın kanka onu. Ya yine mi ghost'unu bastı bu? Ah nice, son anda Q'yu tutturdum valla. Ben bu tarafta kalacağım. Karşı kırmızı ile ejderi oynarız diye düşünüyorum. Garen de <laughs> ignorlamış topside'ı. Kuleye falan saldırıyor. Aa kırmızısı yok. Ne? Kaç vurdun lan? Biz bot kulesini açalım. Sonra ormanları toplayıp oradan da ejdere girelim. Bu arada benim iki yüz dört C S'im var. Sanırım Rakan Xayah'la beraberken ekstra özellik alıyordu. Rakan daha uzaktan mı E atıyordu bana? Öyle muhabbetleri var diye hatırlıyorum. Bende de ekstra saldırı hızı alıyorum sana. If Rakan is nearby, he will also gain the... Ha. Diyor ki eğer ki Rakan yanımdaysa hareket hızı kazanıyormuş. Ve ben birine saldırırken saldırı hızı almıyormuş sanırım. Ben saldırmıyorken Rakan saldırı hızı alıyor galiba. Geliyorum. Aa oğlum bu çocuk da kasmış ya. Bizim buraya oynamamız çok zor. Ben middeyim abi. Kasmaya devam. üç eşyayım. Yani Garen'de üç eşya sıkıntı. Bence mid kulesini almamız fazlasıyla kafi alabilirsek şayet. Adamları bir şekilde durdurmaya çalışıyorum. Rakan'a helal olsun, adam iyi çıkardı bizi. Güzel.
Geriye doğru dodge'lamak yerine düz kaçmaya devam edip cleanse basmalıydım ya da ulti atmalıydım. Sonra silence yedim. Garen çok hızlı koştu üstüme. Hiçbir şeye basamadım ya. Çaldın lan onu. Düz vuruş. Ah! Ah, çok yakın. N T. Adama dedim şimdi adamları geriye doğru kite'lamamız lazım. Biz saldırmayalım adamlara. Yani Garen'i yakalamamız nice kanka da. Sanki buradan çıkmamız gerekiyor. iki yüz elli gold daha shutdown'um var, veremeyeceğim yani. Ve hayvan gibi vurdu, sinirlendim resmen. O ne öyle bir Q şey döndürdü, öldüm. Çok zor bir oyun olacak valla.
Keep them distracted.
Öldüm galiba ya. Valla K O yedik ya. Bu ne Hecarim, nasıl on altı level oldu oğlum, o kadar kestik adamı. Aa, oyun G G. Öndekini keseceğim valla, kim varsa önümde. Kes şunu ya. Yok, yetişemiyorum. Nice. Hadi nice oğlum. bin gold aldı. Ejderi de alalım kesin. Çok iyiyiz. Benim kanı susamış falan acil almam gerekiyor. Az daha bizim Pezocan ölüyordu vallahi, iyi oldu.
Rebellion puts the fire in my blood.
Aa, buraya yardım lazım. Geldim. Nice oğlum. Zed de kastı şu an, çok iyi oldu bu arada. Yani kill'e ihtiyacım yok. Sadece bir kanı susamış alsam sarar da. Ah be Rakan. Ah be Rakan. Yani bana kesinlikle para lazım. Adam s- Bir şey diyeceğim. Adam nasıl C C yemedi? Ultimde tüyleri... Allah Allah. Neyse güzel. Kanı susamışımız bitti. Flash'ımız var. Arındırımız var. Oynarız. Bir de benim bir on beş on altı level olmam lazım. Kanı susamıştaki A D miktarımız artıyor. Oğlum normal oyun dereceli oyun kadar eğlenceli vallahi. Yani normalin normali yani. Ben de arada normal oyun giriyorum bazı videolarda da ama şu anki zümrüt derecelisinden daha iyi olduğu kesin yani.
Nice. Yani şimdi birkaç tane daha video çıktım. Onlar önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum ama çok cringe ya Zümrüt Elo'daki oyunlar. Bence bunları halletmemiz lazım. Ama ultime otuz saniye var. Dedin de çok gold'u varmış. Z Z Z Z Z şaka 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 şaka. Kanka sakın öleyim deme. Zıplattın. Nice. Bunu da alalım. Bir W daha gelir mi senden? Güzel. Çok güzel be abi. Bu ne yap? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Lan bir sorçun orada ne işi var kuzu? Bizim bu arada barona gitmemiz lazım. Şurayı ittirip barona gideceğim. Erittik lan baronu. Bu neymiş? Nice. Şimdi kesinlikle C almamız gerekiyor. Aa, adam base atamadı. Yardım. <coughs> Adam içimden girdi çıktı, anlamadım ne olduğunu valla. Ben base atmalıyım bu arada. Lan ultim var. Ultim var. Al onu. Helal lan sana. Nice. Nice. Nice nice nice. Ben oyunu bitirmek istemedim. Dragon'u alıp bir fight daha atalım dedim. Aa derken adamlar bitirdi. Neyse güzel. Yani full build oynaması ayrı bir zevkli diye oynamak istemiştim ama neyse. Gayet güzel. Ya oyun genel olarak çok güzeldi. Sadece okyanus ruhuyla çok daha güçlü olacaktım. Onu merak ettim de. İyi bir oyunda. Rakan'a sonuna kadar honorumu atıyorum. Çok beğendim valla. Şimdi de hasar tablosuna bakalım abi. Şuradan çok rahat bir şekilde otuz beş k hasar vurmuşuz. Ve Garen benden fazla vurmuş abi. Helal olsun. Adam bir ultisi beş bin vurduğu için zaten iki ulti atsa geçiyor. Neyse.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Girdiğim ürünler bu şekildeydi. Eğer ki bu Rakan'la da daha fazla oyun girmemi istiyorsanız söyleyin. Diğer O T P videoları istiyorsanız söyleyin. Burada O T P klasörüm var. Diğer O T P'lerle de oyun oynayacağım. Son olarak belki daha sonrasında da bütün O T P'leri toplayıp bir şeyler yapabiliriz. Ben de bir kassadin çekerim belki. Şimdilik bu kadar. Like atıp abone olduktan sonra çıkabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.